Çıkacak, diyecek ki kardeşim ben bu kadınla evlendim. İyi veya kötü. Yazıklar olsun size. Ben sizin duyarlılığınıza tüküreyim ya. Savaşın bile bir centilmenliği var ya.
Feyza Aktan'ı öcüleştirme operasyonu.
Şimdi madem kadınlardan başladık Ali abi, Feyza Aktan'la sonuna kadar savunuyor Ali Eyüboğlu.
Evet.
Feyza Aktan, gün geçmiyor ki Özcan Deniz ve Feyza Aktan'la ilgili o ayrılıkları, kavgaları, küfürleri, evdeki yaşananlar, kameralar, çocuk velayeti her gün biz programlarımızda işliyoruz. En sonunda Feyza Aktan kimdi birine röportaj verdi Kelebe, ama işte onu bana Ali abi uyardı.
Kelebekten. Evet.
O dedi gazeteci değil, bunun altını çizmek gerekiyor ki doğru. Bir menajer daha önce işte festivallerde Özcan Deniz'e vesaire, ben tanımıyorum kişiyi.
Evet.
Orada sadece ona verdi röportaj. Sonrasında eleştiriler oldu. Yine konuşuldu, bakıcı konuştu, şiddet uğruyor, işte çocuğuyla bizi komşuya gönderiyor vesaire vesaire. Her gün siz daha yakından takip ediyorsunuz. Bunlar yaşandı. Feyza Aktan'a hak veren de var, hak vermeyen de var, eleştiren de var. Burada Feyza Aktan dedi ki ben bugüne kadar sustum, çocuğum için sustum. Biz de hep burada dedik ki iki insan kavga edebilir, karı koca ayrılabilir, anne baba ayrılmaz. Arada bir çocuk var ve bütün çocuklar sosyal medyada. İleride bunları gördükleri zaman ne diyecekler, ne konuşacaklar. Hatta ben dün akşam şöyle bir baktığımda bir kamera görüntüsüydü. Yine bir magazin haberinde Feyza Aktan kapıda çocuğa baba diye bağırtıyordu. Bunun da haberi olmuştu. Yüksek sesle bağır, anne diye bağır. Sonra onun açıklamasını yaptı Feyza Aktan. Bu böyle gidiyor. Ne olacak bilmiyoruz ama ayrılıklarda bile bir seviye, bir çocuk için, hatırı için yapılacak düzgün bir iletişim olması gerekirken maalesef bunları yaşıyoruz. Siz bunlarla ilgili bir 3 yaşında bir çocuk var arada. Neler söyleyeceksiniz? Sonra Ali abi tekrar yorumunu yapsın isterim. Buyurun.
Şimdi benim şu Kusursuz Aşk Yoktur kitabımda bir bölüm var.
Kusursuz aşk yoktur. Evet.
Başarılı bir evlilik gerçekleştiremeyebilirsiniz ama başarılı bir boşanma gerçekleşti.
Evet. Orada belli oluyor karakter.
Hele çocuğun, evet, çocuğunuz varsa ömür boyu akrabasınız. Ben 25 yıl önce eşimden ayrıldım. Hala büyük bir akrabalık içinde her şey güzel mi geçti? Hayır.
Tabii.
25 yıldır da hala oğlumun babasını idare ediyorum. Hayat idaredir. Şimdi ben aynen benim çocuğum
Anne baba ayrılmıyor.
Kaç yıl evli kaldın?
var ya.
Kaç yıl evli kaldın?
5 yıl, 5 yıl, 5 yıl. Çocuğum 4 yaşındaydı ayrıldığımda. Ve şimdi şunu söyleyeyim, ben bunu aylardır seyrediyorum. Karı koca arasında her şey olur. Kimin haklı, kimin haksız olduğunu Cenab-ı Allah önce bilir, sonra da adalet. Şimdi Özcan Deniz güçlü ve zengin bir adam. Çevresi olan bir adam. Feyza'yı biz Özcan'la tanıdık. Ben Feyza Aktan'ı da hiç tanımıyorum. 2 gün önce bir teşekkür etmek için telefonumu almış, telefon etti.
Doğru.
Allah şahit, ondan önce hiç konuşmadım kendisiyle.
Fakat yaşadığı yeri biliyorum. 2 senedir o yere gidip geliyorum ben. Ben o Feyza'nın oturduğu eve 2 senedir gayet sık gidip gelen bir insanım. Şimdi ben burada neye bakarım? Kardeşim,
Niye?
Oraya niye gidip geliyorsunuz onu anlayamadım.
arkadaşım orada oturuyor. Arkadaşım orada oturuyor.
Ha, yakın, anladım. Ha, o gitmiyorsunuz, tamam.
Tabii sürekli gidiyor, ona gitmiyorum. Evini bilmem ama ben hatta şöyle ayrılmadan önce de mesela Özcan Deniz'i ben o çocuğu otoparkta gezdirirken çok gördüm.
Aynı mekandalar. Evet.
Sonra demiştim ki niye bu çocuğu otoparkta? Çocuk arabaları çok seviyor. Hasta uyumuyor. Hani araba hastası çocuk. Çocuk geceleri otoparkta böyle arabaları görürken çocuğu Özcan'ı çok görmüşümdür. Feyza da aynı şekilde. Geri geliyor 2-3 saat o çocuğu bir annelik sabrı ve şeyi vardır. Şimdi ben Özcan'ın ne babalığını ne anneliğini sorgularım. Bunlara o verir. Ama ben şu magazin dünyasına bakıyorum. Ya el insaf ya, işin içeriğini bilmeden bir anneye, bir kadına sadece baba tarafı daha güçlü ve daha ünlü diye, bak bunun başka bir açıklamasını göremiyorum. Siz o evde yaşadınız mı? Feyza da kalkıp, Feyza Aktan da kalkıp videolar yayınlıyor. Hukuk devam ediyor. Ortada bir kadın var ve 3 yaşında bir çocuk var.
Ve Özerler ortalıkta.
Ortalıkta bir de kendi çocuğu olan magazin yorumcuları kadınlar bunu yapıyor. Yazıklar olsun size. Aklıma Gladyatör filmi geliyor. Ortaya Feyza Aktan'ı kucağında çocuğunla atmışlar ve aslanlar gibi saldırıyorlar. Aslanlar geliyor, parçalamaya çalışıyor. O da kucağında çocuğunla, evladınla birlikte mücadele veren bir kadın. Sonuna kadar haksız olsa bir kadına yapılan bu psikolojik şiddet, duygusal şiddet sonuna kadar hem vebaldir hem de çok büyük bir yanlıştır.
Şiddet, evet.
Kalkıp siz kendi çocuğunuz varken veya çocuk sahibi olmak için o kadar uğraşmışsınız. Saygı duyuyorum, bizler de destek olmuşuz. Bilip bilmeden bir kadını, bir çocuğu özellikle reyting için masanızda malzeme yapıp yaptılar ya. Yazıklar olsun size. Hadi kuldan utanmıyorsunuz. Allah'tan da mı korkmuyorsunuz? Sizin de evladınız var. Bir gün siz kalkıp parmağınıza dokunsa bir ünlüyle tartışıyorsunuz. Kendinize koruma uzaklaştırma alıyorsunuz. Çok hassassınız. Duygusal şiddete uğradım. Psikolojik şiddete uğradım. Uzaklaşma aldım. Ben sizin duyarlılığınıza tüküreyim ya. Böyle bir insanlık olamaz. Ben de Feyza Aktan Çift taraflıdır. Bak, fizik kuralıdır. Tek taraftan çeksen bir şey olmaz. İki taraftan çekeceksin ki gerilecek. Ha, biri daha çok çeker, biri daha az çeker.
Gerilecek.
Bu ilişkinin evlilik kısmını, adalet kısmını hukuka bırakacaklar. Ama bir annenin elinden velayetini almak isteyen bir baba var ve yapılan haberlere baktığımda tamamen velayetin anneden, bir çocuğun anneden ayrılıp kopartılıp babasına geçmesi için sanki herkes canını dişine takmış bir kadına, kadınlar bile şiddet uyguluyor.
Babaya geçmesi için.
Ya Gülben Ergen sana, ben Gülben Ergen'i haz etmem, herkes bilir. Gülben Ergen sana bir laf dedi diye sen ona uzaklaştırma alıyorsun, o sana uzaklaştırma alıyor. Sana gelince kadınsın, sana gelince çocuksun, sana gelince insansın, sana gelince vicdanlısın ama Aktan'ın ya da Ayşe'nin, Fatma'nın çocuğuna ve ona sıra gelince ha bana dokunmayan 1000 yıl yaşasın, yazıklar olsun diyorum. Bak, yazıklar olsun diyorum. Bir anneye. Bakın benim arkadaşım, yani şunu söyledim, tanıştırdı. Bak dedim, bu adamla dedim sen anlaşırsın anlaşmazsın. İlişkiler 10 sene sonra da biter. Ama dedim sen anlaşamasan da bundan iyi baba olur dedim. Ve yanılmadım, evlilikleri de çok iyi gidiyor. Yani bir insan mesela anlaşamayabilirsin ama Özcan Deniz belki dünyanın en iyi babasıdır. Feyza Aktan da dünyanın en iyi annesidir. Karı koca bir çatışma içine girmiştir. Ama savaşın bile bir centilmenliği var ya. Ben buradan Özcan Deniz'e sesleniyorum. Sevgili Özcan Deniz, sen bir babasın. 10 yıl sonra şu çocuğun karşısına o senin helalindi, karındı. Severek yaptın. Dünyaya getirdin. Olabilir. Ne çatışması olursa olsun. Bir erkeğin görevi ayrıldığı karısına en kötü bir insan bile olsa ne diyecek biliyor musun çıkıp? Kötüyse benim kötüm abi. Kimseye laf söyletmem. Ben eşimden ayrıldığımda aileme şunu dedim ki ben eşimden kötülük görmedim.
Evet.
Çocuğumun yanında ve benim yanımda bir laf istemiyorum. Anlaşamadıysan ben anlaşamadım. İyi değilse benim iyi değilim. Ben kendimle alakalı bir şey. Bir erkek
Evet.
Ya Aydın bir saniye.
geçerli bu.
Ses gidip geliyor Sevda Hanım'ın. Evet.
Bipliyor musun sesini? Sevda'dan bir soru var.
<laughs> Aydın senden mi sorun? Şimdi burada <chuckles> Özcan Deniz konuşmuyor.
Aydın ne yapıyorsun sen bana Aydın?
Ara ara imalı yazılar sosyal medyasına yapıyor. İşte Anneler Günü'nde asla demiş Aydın, öyle bir şey yapmaz.
Yani Özcan mi aradı seni?
Röportaj Banlama yok diyor. Özcan Deniz konuşmadı.
Şu kadını sustur banla diye.
Hani röportaj Evet.
Biraz daha sakin konuşursan sanıyorum o hareketinden ses.
Ha pardon.
Kesiliyor ses. Evet.
Şu var abi.
Evet.
Bak Özcan bak haksızlığa gelemiyorum ya.
Heyecanlı ya Sevda Hanım. <chuckles>
Vicdanım benim de anne.
Gelemiyorum.
Bak ben de anneyim.
Farkındayım. <chuckles>
Ben çocuklar söz konusu olduğunda ya yiyin büyükler birbirinizi. Bak bir anne konusuydu en başta Gülşah Saraçoğlu.
Evet.
Ya siz yiyin, Allah cezanızı vermeyin.
Evet.
Ne haliniz varsa görün.
Annelere laf etmeyin.
Ama masum insanlara, annelere, babalara, ninelere, çocuğa.
Babalara, aileye yapmayın.
Şimdi Özcan Deniz'in konuşmaması bir şey ama konuşması tamam konuşmuyor. Ama konuşmaması bence herkesi çıkacak. Diyecek ki kardeşim ben bu kadınla evlendim. İyi veya kötü. Hallederim. Özcan Deniz. Değil mi abi? Sahip mi susturmaya?
Dizilerde nasıl sahip çıkıyor kadınına, burada da hayatında da çıksın diyorsunuz.
Şimdi Özcan Deniz boşandığı eşiyle yıllar, aylar sonra her neyse tekrar aynı evde yaşadı geçen pandemi dönemi.
Evet. Barışma ihtimali vardı, evet.
Olur.
Barışma değil. Aynı evde yaşadılar.
Tekrar, pardon, evlenme ihtimali vardı. Yanlış söyledim. Evet.
Evet.
Yani demek ki ilk ayrılışlarında kötü ayrılmadılar. Yani senin söylediğin gibi anlaşamıyor. Fakat ikinci kopuştan sonra yani benim dışarıdan gördüğüm, çıkan haberlerden gördüğüm bir Feyza Aktan'ı öcüleştirme operasyonu. Yani bu kötü bir anne, kötü bir eş, kötü bir kadın, işte içip içip sızıyor, evi yangın çıkardı çocuğu.
Evet.
Yani
Komşuya gönderiyor vesaire. Evet.
evet, mahkemede çocuğun velayetini alabilmek için kullandığın araçların namuslu olması lazım.
Evet.
Yani bel altı olmaması lazım.
Aynen.
Sonuçta ortada bir Kuzey diye bir çocuk var.
Evet.
Bu ikinizin ortak ürünü. Yarın öbür gün ona kötü bir miras bırakmayın. Görüntü olarak da, arşiv olarak da. Benim dediğim bu. Ben Feyza Aktan'ı tanımam.
Aynen.
Özcan Deniz'in bu yanlışlarının bedelini ağır ödediğini gördük.
Evet.
Yani gerek DNZ film gerek orta şirket batma noktasına geldi. Star'a yaptıkları dizi tutmadı. Büyük zarar ettiler. Niye tutmadı? Yani biraz böyle bakması lazım. Bu çünkü televizyon dizilerini domine edenler kadın izleyici.
Aynen.
Kadın izleyici direkt <clears throat> bir kadın düşmanlığı, bir kadın şeysi yaratamazsın.
Hatta ay,
Kadınla savaşamazsın. Savaşırsan böyle bir bedel ödersin.
Hele bir anne. Bak saldırdın.
Haklı olsan bile. Evet, bir anne.
Evet, evet.
Evet, şunu söyleyeyim. Şimdi Feyza Aktan beni, ben Twitter'da yazdım bunu, Instagram'da. Beni aradı. Ben kendim bir video çekecektim bunu. Sonra dedim ki Ali abi beni davet etti. Şık olmaz. Orada konuşayım bunları. Bu söylediklerimi kendi YouTube kanalında yapacaktım. Kendisi de bana teşekkür edince ben ona şunu da söyledim. Aynı şeyi söylüyorum. Senin hatan dedim. Klasik. İşte ünlü biri, o biri. Duyguların, aşık oldun, yaptın. Bu böyledir. Duygularınla başlarsın, mantığınla devam edersin. Ben seni bu konuda sorguladım. Bu herkesin yapabileceği bir hata. Ben dedim burada doğruyu söylüyorum. Kim haklı, kim haksız herkes bilir. Onu Allah biliyor ve hukuk karar verecek. Ama nezaketi için de buradan teşekkür ediyorum. Gayet böyle uslubu şeyi. Ama ben burada o magazin masalarında kadın haklarından dem vuran kadınlara sesleniyorum.
İşte orada da kadın derneklerinin, kadın örgütlerinin ortaya bir tavır koyması lazım.
Kadın
Yani bu konuda adil olunması gerekiyor. Evet, haber yapılacak ama bir taraf ne Özcan Deniz'i ne de Feyza Aktan'ı şeyin poposuna sokup çıkarmamak.
uslup. Ay,
Yani hiçbir televizyon kanalı ya da mahkeme değildir. Sonuçta biz bir tabloyu ortaya koyarız. O tabloda insanların fikirlerini paylaşırız.
evet.
Ne biz boşanma davasını nihayetlendirebilir bir makamız, ne de velayet davasını. Bu velayet davasındaki argümanların tarafları yıpratmaması, insanlıktan uzaklaştırmaması lazım. Dedi.
Aynen.
Yani medyaya sunulan videolar ve kameralara göre, görüntülere göre yorum yapıyorsunuz. Yani onun dışında bilmiyoruz ne olduğunu.
Evet. Şu var bak. Topluma mal olmuşsan tabii ki yorumlanacaksın. Boşanmanla, evlenmenle, oturmanla, kalkmanla.
Tabii. Tabii.
Ama bunun bir tarzı, uslubu ve seviyesi var. Burada isyan ettiğim bir tane çocuğu magazin masalarında az sonralarda kullanan ve bir kadına kendi kadın olduğu için kalk ya Hadise'nin poposunu savundukları kadar Feyza Aktan'ı savunmadılar be.
Evet.
Ben Hadise, hani o popo davası vardı ya, Hadise'yle böyle oldum geçen kış. Yani onu savundukları kadar bir o görüntüyü, o şeyi benimle kavga eden tip sonra da özür diledi. İsim vermek istemiyorum. Kalkıp bana kardeşim ben yorum yapıyorum, sen bana saygısızlık yapıyorsun. Onu savundukları kadar şu Feyza Aktan'ı savunmadılar ya. Arkadaşınız için unutmayın ki Ali abinin dediği gibi Allah'ın adaleti diye bir şey var. Yarın senin çocuğuna geldiğinde biz yine alkışlamayacağız. Gelir gelmesin de olursa yine o olsun demeyiz. Yine insanlığımızı koyarız.
Allah korusun. Tabii. Allah korusun.
İstemem. Çünkü ortada ya bir çocuk 3 yaşında günahsız bir çocuk.
Masum, melek var yani. Evet.
Ben tekrar ediyorum. Özcan Deniz Erkekliğini ortaya koyacak. Türk erkeği o. İstediği kadar Almanya menşeli olsun. Diyecek kardeşim tamam yapın haber. Bu benim ailemdi. Bu benim helalimdi. Ben bundan çocuk yaptım. Doğru yanlış. Ben size bilgi vereceğim. Özcan Deniz bu işi toparlaması lazım. Çocuğunun hatırı için. Hani bir söz var ya, eşeğe hatırın yoksa sahibinden ötürü diye gibi tabiri caizse.
Sahibinin var. Evet.
Burada iş Özcan Deniz'de bitiyor.
Evet, yani kız kardeşlerini, abisini, işte şusunu busunu katmadan sonuçta yani demesi lazım. Bu benim çocuğumun hatırı için hepiniz susacaksınız.
Heh.
Ve avukatlara da, avukatı da artık kimse yani sırf davayı kazanalım diye bel altı ya da hukuka aykırı, insanlığa aykırı belgelerle, videolarla yani hangi amaçla kaydedildiği belli olmayan seslerle algı operasyonu yaratmaması lazım.
O kadar.
Evet.
Evet.
Ben sonuna kadar demiyorum ama şu yapılan haberleri ve izlenen yol haritasına baktığımda Feyza Aktan'ın %80 haklı olduğunu düşünüyorum şu anda. Ve bu zamana kadar da
Olay olarak da evet. Baştan sona yanlış bu olay.
bir de aynen
Yani Feyza Aktan
Evet.
yanlış, üslup yanlış.
haklı mı bilmiyorum ama mağdur ediliyor. Yani evet, yani benim gördüğüm
Evet.
Haklı haksızı bilmiyoruz.
Tamamen haklı olamaz zaten bir ilişkide.
evet.
Yok öyle bir şey. Herkes bir şey yapar ama ya lanet olsun sizin reytinginize, lanet olsun sizin yapacağınız takipçi kasmasına. Ya bırakın bir çocuğu ya. Şey gibi o arenadaki aslanların ortasına bırakmışsınız.
Reytinge de yaramadı ki Sevda Hanım. Ali abinin dediği gibi dizide yani bu reyting
Evet.
Yok, o
ise eğer neden ona da yaramadı.
Yok.
basın.
Yok magazin programlarının kendi reytingi için yaptılar.
Evet. O da ayrı. Bir de öbür tarafta da Özcan Deniz hani bunu zannetmiyorum ki reyting için onu yaptıysa da ters tepti.
Ama aynen.
Öyle de bir
Evet, evet.
Tamam, Özcan Deniz'e duygusal tepki vermiştir.
gerçek var.
Çekişme olur. Erkekler biraz daha deve kini vardır onlarda.
Evet.
O da bıraksın her şeyi bir tarafa. Ortada pırlanta gibi bir evlat var. O evladın hatırına susturacak herkesi. Öyle kol kanat. Bak biz güçlü kadınlarız ama her kadın için onu böyle kol kanat geren bir erkek onu alır, istediği yola sokar. Bak bu en güçlü kadın için bile geçerli.
Evet.
Bak Kraliçe Elizabeth o kadar aldatılmış, Philip'i bırakmadı ömrünün sonuna kadar.
Magazin haberleri de dediğiniz gibi onlarda da reyting uğruna insan harcamak çok yazık.
Niye? Aynen. Yazık, yazık.
Evet, bu da ayrı bir şey.
Ama çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için Ali abi,
Evet.
Evet, son
Seher sana da.
Biz teşekkür ederiz.
noktada bir yarım saat uzattık.
Evet.
Oo.